Herkese selam. Hey Canlı Tahminler ve KazanMaç TV kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Kazanç sistemi kanalıdır. Açıklama kısmında iki kanalın linki vardır arkadaşlar. Ekranda bilgilendirme görüyorsunuz. Sesli olarak veriyoruz tahminleri ve lütfen dinleyin ve abone olup beğeni atın arkadaşlar. Sizler ne kadar abone olup beğeni atarsanız tahminler o süreçte güzel şekilde devam edecek. Yeni sistemlere geçtik bildiğiniz gibi. Yeni sistemlerle hala şu an çok güzel kazançlar devam ediyor. Değerli arkadaşlar, abone olup beğeni attıktan sonra hemen sizlere şunu söylemek istiyorum. Dün tahminimiz bildiğiniz gibi arkadaşlar ertelendi. Onun dışındaki topluluk bölümüne attık bir tahmin. Onu da görmüşsünüzdür. Dostluk maçlarını bile artık şikeye dönüştürmüşler. Herkes yani görmüştür zaten. İki tane 2'den 1 bekliyorduk zaten. 2 gol de iptal oldu ve maç hiçbir şekilde gol olmadı. Onun dışında da MS1 tahmini 5.60'a kadar veriliyordu. 5.60'tan sonra direkt biliyorsunuz ki iddianın 17-10 oranı var limit. 2'den 1 olarak canlıda. Tahmin 17-10 olduktan sonra artık gol falan da gelmedi. Direkt maç öyle bitti. Daha söylenecek bir şey yok. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki kazanç sistemlerinde kazanmaya devam ediyoruz. Yeni gelen kişiler kanıtlı kazanç sistemleri bildiğiniz gibi sizlere de paylaşıyoruz. Aynı üyelik sistemlerinde de devam ediyoruz. Geçmiş videolardan gerçekliğini, her kazanmış videonun gerçekliğini kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Dün olasılık kombinasyon kale tahmini ve diğer sistemlerde bütün tercih, birinci tercihlerin tamamı kazandı. Üyeler de aynı şekilde kazanç sağladı. Çılgın oranda da güzel kazançlar sağladık. Seviye 2'de şu anda çok güzel kazançlar sağlanıyor. Zaten artık seviye 2'nin paylaşımlarını yapıyorum topluluk bölümüne. Onda da yüksek oranlı kazançlar devam ediyor. Değerli arkadaşlar, yeni bir sisteme geçtik bildiğiniz gibi. Bu yeni sistem kazanç sistemlerinde yıldız canlı sistemi, yani hem canlıda hem canlı olarak da veriliyor hem de normal tahmin olarak da veriliyor. Yeni canlı sisteminde biliyorsunuz ki arkadaşlar kampanya yaptım. Bu kampanya doğrultusunda sizler kampanyaya katılın. Cuma günü son, yani son bir gün kaldı kampanyayla alakalı. Kampanya 3000 TL haftalık arkadaşlar. Kendinizi düzeltmek ve düzene sokmak için düzenli şekilde 500 TL'den oynayabilirsiniz. Ve aynı şekilde kazanç sağlayıp ve her seferinde söylediğim gibi arkadaşlar önemli olan üye olduğunuz sürenin sonundaki kazancınızdır. Ortalama gelen kazançlar da zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla başarısız olmuyoruz zaten. Bunu zaten genel anlamda biliyorsunuz. Şimdi Kazanç sistemlerinde genel olarak amaç zaten genel kazançtır. Haftada 4-5 defa 6 defa kazanç sağlasa zaten arada bir kere iki kere bazen olumsuz olduğu oluyor. Ama önemli olan da toplam olan kazanç. Toplam olan kazanç da şu anda çok çok üst seviyelerde kazançlar sağlanıyor. Seviye 1 ve seviye 2 olasılık kombinasyonunda yine full çektik arkadaşlar. Seviye 1'de 930 bin lira, seviye 2'de de arkadaşlar 240 bin lira olarak kazanç sağladı. Tabii ki seviye 2 biraz az kazanç sağladı çünkü oranlar düşüktü. Malum maçlar fazla yok hafta içi, bununla alakalı. Üyelik sisteminde de arkadaşlar bildiğiniz gibi kampanya yaptım. Biraz evvel söyledim. Yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında da yeni sistem başladı. Yıldız kuponun dışında, Yıldız canlı kuponun dışında arkadaşlar 2 kupon üyeliği. 2 kupon üyeliği de arkadaşlar günlük 2 kupon atılıyor sizlere. Oranlar birisi yüksek birisi normal oluyor. Bayağı eksi yüksek oluyor. Belli olmuyor. 3 oran ve üzeri, örneğin 3.60 ile 9.10 oranımız vardı. İkisi de geldi. Dün de 11 küsür oranlı kuponumuz vardı. O geldi. 2.60 olan da geldi. Şu anda güzel gidiyor. 2'de 2 yaptık. 3. günde yarın olacak inşallah. Değerli arkadaşlar, bu üyelikte de sizlere yine kampanya olarak 5000 TL'den açıyorum. Bu iki maçta, yani iki kuponda, iki üyelikte sizler tamamen sizler adına bunu yapıyorum. Tamamen zaten biliyorsunuz ki yaz aylarındayız. Herkesin bayağı bir ihtiyacı var. Bununla alakalı işte ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz bir dorukta bir sistem arkadaşlar. Her zaman zaten kazanç sağlıyor. Her şey gözünüzün önünde. Yeni gelenler de geçmiş videolardan gerçekliğini kontrol edebilir her paylaşımın. Arkadaşlar milyonlar kazanıyor. Görüyorsunuz zaten çok büyük kazançlar sağlıyoruz. Her şey gözünüzün önünde. Değerli arkadaşlar lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. Kazanç sistemlerinde arkadaşlar üye olmak için açıklama kısmında iki kanalın da linki var. Lütfen abone olup beğeni atın. Tekrardan söylüyorum. Çok önemli. Çünkü 10.000 kişi olduğunda canlı olarak yayın yapacağız arkadaşlar. 1 milyon 200 binlik kanal var. O kanalda futbol kanalı dönüşüm olacak. 3 kanalla birleşik olacak. Ve 5 tane spor kanalında anlaştık. Yabancı kanallardan bir tanesi Türkiye'den. Bunlarla beraber arkadaşlar bütün dünya aynı anda başka ülkelerden de canlı bahisi nasıl yapılırmış herkes görmüş olacak. Neler olduğunu herkes görecek ki canlıda topluluk bölümünde neler kazanıyoruz, neler oluyor görüyorsunuz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Lütfen sadece üye olmak istiyorum ve ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirme yapılıyor. O günkü tahmininiz atılıyor. Ondan sonraki tahminler de gece otomatik atılıyor arkadaşlar sizlere. Bunun dışında da hiçbir şekilde siteye bile girmenizi istemiyoruz. Normal aynı şekilde düzenli girip oynayıp işinize gücünüze bakıyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar hiçbir şekilde siteye bile gir, maçta bile takip etmenizi istemiyoruz. Çünkü canlı olarak gir takip ettiğinizde canlı Oynayacaksınız illaki. Az oynayayım diyeceksiniz. Şunu oynayayım, bunu oynayayım derken yine aynı yere geleceksiniz. Daha yüksek basıp paranızı kaybedeceksiniz. Arkadaşlar bunu yapmayın. Her seferinde söylüyorum. Sadece söyleneni yapın. Onun dışında her zaman kazanırsınız. Zaten kazançları da görüyorsunuz. O an üye olacaksınız. Lütfen yazın. Onun dışında lütfen arkadaşlar rahatsız etmeyin. Diğer bilgilendirme ile genel olarak üyelik bilgilendirmesini tekrardan sizlere ileteceğim. Değerli arkadaşlar, bugün için 3 tane tahminimiz var. Bu 3 tane tahmini istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar ilk tahmin Ararat karşılaşması saat 18'de 0-5 üst ilk yarı. Arkadaşlar ikinci tahmin Akureyri karşılaşması, K Akureyri karşılaşması 21.00'da, o da 0-5 üst. Onun dışında arkadaşlar İspanya 19 karşılaşması 19 yaş altı 22'de, o da 0-5 üst. 3 tahminin toplam oranı arkadaşlar şu anda 1.75. Bunu ideal olarak sizler biliyorsunuz ki daha önceden 11 tane de verdim işte 2 gün evvel, onlar da gelmişti. Bunlar 1.75'ten arkadaşlar değerlendirebilirsiniz 3 tane maç. Bunun dışında da canlı olarak arkadaşlar başlayınca canlıdan biliyorsunuz ki 3.30, 3.40, 3.60, 5 orana kadar, 6 orana kadar canlıdan da alıp oynayabiliyorsunuz. Canlı olarak da değerlendirip gol yoksa başlarsınız 0.500 oran arttıkça almaya. İstediğiniz kadar da kazanç sağlayabilirsiniz arkadaşlar. İkinci olarak söyleyeceğim şey şudur. Değerli arkadaşlar, ikinci olarak da ilk karşılaşma Ararat karşılaşmasını ilk yarı 1.5 üst yapıp diğerlerini de birer tane, yani 0.5 üst 0.5 üst yaparak arkadaşlar aynı şekilde ikinci kuponu oluşturabilirsiniz. Bu şekilde de toplam Türkiye'de oran 3.66. Bunu da bu şekilde değerlendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Sürpriz olarak bunu söylüyorum. İdeal olarak diğeri aynı şekilde devam edebilirsiniz arkadaşlar. İki kupon vermiş oldum. Değerli arkadaşlar, kazanç sistemlerinde katlama sistemi, onun dışında kare tahmini. Kare tahmini bildiğiniz gibi haftalık 4000 TL günlük tek maç şeklinde ilerliyor. İstediğiniz gibi günlük tek maç değerlendirebiliyorsunuz. Haftanın en kötü 6 veya 7'de 7 %100 olarak kazanç sağlıyor. Bunun dışında arkadaşlar diğer katlama üyeliğimiz var. Katlama üyeliğimiz seviye 1, artık seviye 2 çıkardık. Seviye 2 haftalık 10.000 TL arkadaşlar. Onun dışında olasılık kombinasyon kazanç sistemi seviye 2 arkadaşlar 10.000 TL, seviye 1 20.000 TL'den devam ediyor. Geçmiş videolardan bilmiyorsunuz, bakabilirsiniz. Topluluk bölümüne de atıyoruz. Arkadaşlar son olarak katlama üyeliğinin dışında biliyorsunuz ki yıldız canlı tahminimiz var. Yıldız canlı tahminimizi şu anda kampanyalı 3000 TL'den veriyorum. Cuma itibariyle 5000 TL'den devam edecek. Kampanya olarak devam ediyor. Onun dışında 2 kupon üyeliğimiz var. 2 kupon üyeliğimiz de yeni başladı arkadaşlar. İkinci günde tamamladık. Üçüncü güne giriyoruz. O da arkadaşlar 5000 TL haftalık olarak, o da kampanyalı. O da aynı şekilde artacak. Çünkü şu anda en iyi olarak o gözüküyor. Bunun dışında arkadaşlar söyleyebileceğim çılgın oran var. Son olarak çılgın oranda Aynı şekilde haftalık 25.000 TL topluluk bölümünden kazançları kontrol edebilirsiniz. Ona da katlama üyeliğine ortak veriyoruz arkadaşlar. Ekstra kazanç sağlasın diye. Biliyorsunuz ki çılgın oran biraz sabır işi. Geldiği zaman çok geliyor. Bu yüzden de düzenli 10 TL 100 TL arası oynuyorsunuz. Sistemi kapatıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, kazanç sağlamak için, düzenli kazanç sağlamak için, üye olmak için, hayatınızı düzene sokmak için açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üye olmak istiyorum yazıyorsunuz. O an üye olacaksanız yazın lütfen. Onun dışında da lütfen rahatsız etmeyin. Bunu tekrardan sizlere iletiyorum. Tamamen özel olarak bir çalışmalar yapılıyor. Hiçbir şekilde veriye, hiçbir şeye bağlı değil. Bunu her seferinde söylüyorum. Maç yorumcusu, maç tahmincisi değilim arkadaşlar. Veri bilimciyim. Zaten bir uygulama yapıyoruz kendimize. Bununla alakalı da çalışmaları sürdürüyoruz. İnşallah en yakın zamanda da bitirmeyi düşünüyoruz. Her şey şu anda inanılmaz şekilde pahalandı biliyorsunuz ki ve artık bir şeylere yetişmek için zorlanıyoruz. Bu nedenle de biraz süreçte uzuyor bu nedenle arkadaşlar. İnşallah en yakın zamanda da uygulamayla birlikte sizlere hizmet vermeye devam edeceğiz arkadaşlar uygulama üzerinden. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Herkese teşekkürler. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.